De buralarda cirit atıyor. Tabii bunların destek veren ülkelerin başında da koalisyon güçleri Amerika geliyor ve bunların verdiği her türlü destek, silah, mühimmat, araç, gereç, bunlarla birlikte burada terör estiriyorlar. Ve bunlara karşı tabii bizler mücadelemizi veriyoruz. Rejim bunlardan gücünü alıyor. Rejime karşı da aynı şekilde bu mücadele sürdürülüyor. Tabii bir yere kadar bu sabrımız devam etti ve son olarak da biliyorsunuz iki polisimiz burada şehit oldu. Zaman zaman tabii sivillerden buralarda şehit olanları görüyoruz. Bütün bunlara karşı da mücadelemiz bundan sonraki süreçte çok daha farklı bir şekilde devam edecektir. Yani bu terör örgütlerine, Amerika'nın oradaki malum güçlerine karşı, rejim güçlerine karşı gerekli olan her türlü mücadeleyi vereceğiz. Bu konuda kararlıyız.